Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açımızın konusu çok değişik. Bir izleyicim şey demiş. Demiş ki aklımdaki kişi evleneceğim kişi mi? Eğer öyleyse nasıl bir evliliğimiz olur? Hemen bakalım. Gerçekten çok e, hoşuma gitti konu. Şimdi iki destemiz var. İlk destede Labradorit kalp var. İkinci destede de böyle bir lapis iksir şişesi. Labradorit'in olduğu hizada Kazanova Tarot ve lapis iksir şişesinin olduğu hizada da sihirbaz tarotu mevcut. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Ee, ve aklınızdaki kişi evleneceğiniz kişi mi değil mi öğrenelim. Bir de nasıl bir evliliğiniz olur eğer öyleyse. Ben lapis şişeyi kenara alıyorum ve hemen labradorit kalbi seçenler hoş geldiniz deyip başlıyoruz. Tılsım dokuzlu, değnek habercisi, büyücü, değnek altılısı. Evet, bu desteği seçtiyseniz müjdemi isterim. <laughs> Şimdi burada tabii ki çok kişinin enerjisi karıştığı için net bir şekilde evet evleneceğiniz kişi, fakat dokuz yıllık bir süreç veriyor. O rengin demeyin, bu her biriniz için farklı olacak. Yani hepiniz dokuz yıl beklemeyeceksiniz tabii ki. Ama bazılarınızla gerçekten de böyle dokuz yıllık bir bekleme süresi ya da bir ayrılık, ondan sonra bir araya gelme, kavuşma ya da işte bu kişinin partneri varsa boşanması falan vesaire durumlarından sonra gerçekten de dokuz yıl geçebilir. Ama olmak zorunda değil. Bu buraya yansıyan enerjiler toplamı, genel enerji. Yani hanginizin enerjileri baskınsa ve toplam ortak enerjilerin içinde çıkan bu. <laughs> Bilginiz olsun. Şimdi bu kişiyle e, pek çoğunuzun bir veya birden çok çocuğu da olacak. E, çok mutlu bir evliliğiniz olacak. Çok e, varlıklı olacaksınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Hatta boşanırsanız da, ki burada boşanma görmüyorum ama e, çok güzel bir e, hani para, yani sanki evlilik içinde edinilmiş birlikte mallarınız olacak ve bunlardan sizin payınıza kalanla lüks ve saygın bir hayat yürütmek, sürdürmek söz konusu. Ama ben burada boşanma görmüyorum, onu da söyleyeyim. Çünkü gayet güzel ve uyumlu bir evlilik görüyorum. Büyücü kart attı. Bu kişi öyle bir evlilik hayatı yaşatacak ki size gerçekten, bakın burada e, bu destede özel mesela büyücü kartında adam kadına arkadan gelip bir takı takıyor, kolye takıyor.
Tuvalet masasında. Yani hani bu kişi gerçekten size hediyeler alabilir, hediyelere boğabilir, lüks ve saygın bir hayat verebilir, e, çok mükemmel bir yaşantınız olabilir. E, hani böyle sizi şımartacak, öyle söyleyeyim. Elinizi sıcak sudan soğuk suya sokturmaz. Hatta böyle, e, takı falan veya işte ev için bir şeyler yapmaya çok düşkünseniz, e, bu sizin hobilerinizi ya da işte, e, böyle varsa merakınızı da destekleyecek bu insan. Yani işte takı biriktirmek seviyorsanız sana takı alalım deyip sürekli getirebilir. Evle ilgili mesela evde değişiklik, dekorasyon seviyorsanız senede bir senede bir hadi şunu dekore edelim, bunu değiştirelim. Hani bu insanın böyle size bir de jestleri de olacak. Ve, e, bu evlilik sizin toplumunuz tarafından da çok, e, saygın karşılanıyor. Yani birbirinize uygun olduğunuz düşünülüyor, denk olduğunuz düşünülüyor ve birlikte gerçekten çok bolluk bereket de olacak. Yani sanki siz evlendikten sonra, özellikle de çocuk sahibi olduktan sonra kazancınız artacak birlikte. Ee, burada miras da söz konusu. Yani bu insanın ailesinden size para geçebilir. Ee, veya sizin ailenizden sizin elinize para gelebilir. Hane içinde gayet bolluk bereket var. Ee, mantık ve zekanızı sezgisel gücünüzle birleştirirseniz çok başarılı bir evlilik hayatınız olacak bu insanla. Yani biraz mantık ve zeka da çalıştırmanız gerekiyor evliliğin içinde. Hep duygusal hareket etmemelisiniz. Ee, bu kişiyle evlendikten sonra size statü atlama gibi bir şey de olabilir. Yani belki bu insanın hani böyle, e, çevresi, ailesi çok geniş veya köklüyse işte onların ailesine girdikten sonra daha toplumsal saygınlaşma ya da ünlü birisiyse hani sizin de tanınma durumunuz vesaire. Yani burada böyle bir, e, size sosyal anlamda da çok artısı olacak bir evlilik olacak bu. Ve, e, miras da kalabilir, dediğim gibi beklenmedik bir büyük miras da söz konusu olabilir. Bir de çocuk sahibi olma durumunuz var. E, o da hemen aslında evliliğin akabinde gerçekleşecek bir durum. Ve, e, sizin için sanki bu evlilikten sonra da hayatınıza hep iyi haberlerin gelmesi, mutlulukların peş peşe gelmesi, arka arkaya gelmesi gibi durumlar söz konusu. Bir de partneriniz sizin çok becerikli. Sanki her şeye yardım etmek istiyor, çok girişken, çok iyi iletişim kuran bir insan. Gerçekten bir büyücü olabilir. Yani bir yönetici, e, veya toplumda tanınan çok, e, böyle liderlik vasfı olan, kendi topluluğu tarafından çok saygın karşılanan birisi. Ve bu kişiyle Hani birlikte bir hedefe yönelirseniz, mutlu bir aile kurmak gibi gerçekten bunu başarabileceksiniz. Burada toplumsal anlamda da şunu söylüyor. Yani hani bu kişi gerçekten bir başka partnerden geliyorsa, ayrılıp geliyorsa veya işte geçmiş ilişkisinde onaylanmamışlık durumu varsa ailesi, çevresi ve, e, toplum sizi çok fazla onaylayacak, sizin evliliğinizi ya da birlikteliğinizi ve siz, e, bu partnere sahip olmaktan dolayı gurur duyabilirsiniz. Uzun yıllar gidecek, hatta birlikte yaşlanacağınız bir evliliğiniz olabilir bu insanla ve size karşı insanların enerjileri varsa onların da enerjilerini kırabilirsiniz zamanla. Yani evlendikten sonra o kadar başarılı bir evlilik yaşadığınızı görecekler ki sanki size karşı olan insanların da enerjilerini kıracaksınız ve pek çoğunuz için bu desteği seçtiyseniz evleneceğiniz kişi aklınızdaki kişi olabilir. Ya burada diyor ki tamamen dişil enerjinin duygularına bağlı. Çünkü dişil enerji çok fazla gelgitler yaşıyor. Hatta siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya ben bu insanı seviyorum ama şusu değişse. Ya da ben bu insanla ilgili şöyle sıkıntılarım var, keşke o biraz değişse. Burada diyor ki sen duygularında ne zaman gelgitler yaşamayacaksın ve emin olacaksın. Ne, ne zaman sağlamlaşacaksın, o zaman bu insanla bir aile kurucu, kuracaksın. Ve, e, burada hani sizin çok duygusal davrandığınızdan da bahsediyor kartlar. Ama burada net sanki sizin de içsel olarak içgüdülerinizle, kadınlık içgüdülerinizle bildiğiniz bir şey var. O da hani bu insanla bir aile kuracak olmanız ve bu ailenin çok bolluk bereket içinde olacak olması, geniş köklü bir aile olacak olması. Ee, ve burada özellikle de sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa bunlar da şifalandıktan sonra bu aileyi kuracağınızı da söylüyor. Ya da o kişinin alkolle ilgili problemleri varsa, duygusal, psikolojik veya fizyolojik sağlıkla ilgili problemleri varsa onlar şifalandıktan sonra da kurulacak bu aile. Bir sabah uyanacaksın, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. Yani siz sanki bir sabah uyanacaksınız ve kendinizi evlenmiş, nişanlanmış falan bulabilirsiniz bu <laughs> aklınızdaki kişiyle. Ee, ve daha erken kalkmak, sanki siz şu anda biraz geç kalkıyorsunuz. Ya da gerçekten partnerinizle birlikte olunca veya çocuk sahibi olunca, aile kurunca daha erken saatlerde uyanmaya başlayacaksınız. Burada diyor ki hani anlık hareketlerde bulunulacak. Yani bir anda gerçekleşebilir her şey, tamamen içgüdüsel. Bu kişi bir anda evlenme teklifi edebilir, bir anda yüzük alabilir, bir anda bir şeyler olabilir aranızda. Ve burada diyor ki mucizelere inan. İnanç göster ki, e, büyük bir mucize sana doğru yola çıksın. E, senin duaların duyuldu. Bunlara cevap olarak bu kişi sana partner olarak, evleneceğin kişi olarak gönderilecek. Nasıl olacağını sadece bize bırak diyor.
Ve siz bunu mucize olarak görüyorsunuz sanki. Ve burada diyor ki bilinmezlik var şu an aranızda sanki ama siz düşüşte görüyorsunuz fakat öyle değil. Durum çok değişecek ve bir anda her şey hızlanacak. Ya da dediğim gibi çok uzun sürecek sizin için. Hani belki dokuz yılın sonunda böyle bir evlilik olacak ama siz o süreçlerde hep iniş çıkışlarda bu duyguyu yaşayabilirsiniz. Fakat evlilik zamanı geldiğinde bir anda çok hızlı gerçekleşecek her şey. Burada çok ciddi bir kalp çakrası blokajı veriyor. Bunun şifalanması da gerekiyor. Hatta be-, belki birinizde bunlarla ilgili sorunlar da olabilir. Bir rahatsızlık durumu ama olmak zorunda değil. Ee, burada sanki şifalanması gereken şey kendini sevgiye açmak. Sonsuz, koşulsuz sevgiye açmak. Bununla ilgili belki çalışmalar yapsanız iyi olabilir. Burada, e, aynı zamanda siz ikiniz birbirinize kalp çakrasından da bağlısınız. Sanki koşulsuz ve net bir şekilde birbirinizi sevebilecek ikiniz için en uygun insanlarsınız. Onu da söylüyor. Bir de aranızda çok yoğun bir çekim ve tutku var. E, bu tutku zaten sizi bir araya getirecek. Bir de geçmiş yaşam ilişkisi. Yani bu kişiyle siz geçmiş yaşamda da evli olabilirsiniz, partneriniz olabilir veya birbirinizi çok eski zamanlardan beri tanıyormuş hissiyatı olabilir. Bu sizi daha da yakınlaştıracak, aranızdaki çekimi daha da arttıracak. Birlikteliğiniz ve evliliğiniz çok uyumlu ve dengeli olacak. Ve burada diyor ki siz ne zaman ki ayrılsanız bile, yeni bir başlangıç yapmak isteseniz bile birbirinize döneceksiniz. Çünkü aranızdaki tutku o kadar kuvvetli ve, e, bu tutku en sonunda ikinizi de harekete geçirecek ve birlikte temiz bir sayfa açıp, e, ciddi kararlar alma niyetine gireceksiniz. Burada evet net bir şekilde bakın hayat ağacı, çocukluk hayalleri, sanki iki tarafın veya birinizin, e, bir korkusu var. Bilinmezlik korkusu, yalnızlık korkusu, karanlık korkusu, geceleri uyuyamama, kötü rüyalar görme ya da, e, yetiştirme yurdunda ya da yatılı okulda büyüme gibi durum ya da annesiz babasız olma durumu. Şimdi bununla ilgili bir blokaj var aranızda. Bu şifalandıktan sonra, e, bir de bir taraf çapkın olabilir. Sadece, e, hani cinsellik üzerine ilişkiler yaşıyor olabilir. Bunlar şifalandıktan sonra ikiniz de kaostan çıkıp rahatlayacaksınız ve sizin hayaliniz gerçekleşecek. Bu kişinin de sizin de içsel çocuk temalarınızın şifalanması gerekiyor. Bu şifalandıktan sonra hayat planınızı tekrar birlikte yaz-, yazacakmışsınız ve bir çocuk sahibi olacakmışsınız. Birlikte bir aile kurmak, düğün yapmak, romantizm diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Geleceğiz şimdi.
Lapis iksir şişesine. Tılsım ikilisi ters, ay kartı, kılıç sekizlisi ters, güç kartı ters. Hayır. Zaten bu kişiyle evlenseniz çok kötü olur. <laughs> Yani ne diyeyim, hani benim bu, bu kanalı takip edenler zaten dobralığıma ve dürüstlüğüme bayılıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu kişiyle evlenmeniz sizin hani böyle bazılarınız için iki yıl ya da sekiz ay kadar sürebilir. Çünkü ikiniz arasında çok ciddi bir uyum ve denge eksikliği söz konusu. Ee, ve bir taraf çok melankolik, yani çok içine kapalı ya da bir türlü mutlu olmayı bilmiyor. Kendi içinde, e, hani zoraki yaşayan, zoraki kendini bir yerlerde eğleniyormuş, neşeli gibi göstermeye çalışan bir insan. Ve, e, hani sanki siz bu sorunların farkına varamıyorsunuz, görmüyorsunuz. Ve bu insan çok net birisi değil. Sizi sürekli belirsizlikte bırakıyor. Yalan söylemiş olabilir, ihanet etmiş olabilir. Siz zaten korkuyorsunuz bu insanla ilgili. Derin ciddi korkularınız var. Onun da bağlanmakla ilgili ya da gelecek vaat etmekle ilgili çok ciddi korkuları var. Yani bu ikiniz arasında çok büyük engel oluşturuyor. Ve siz işin tuhaf tarafı bunu seziyorsunuz. Yani olmayacak, olmaması gerekiyor. E, hatta sizi sürekli şaşkınlığa düşürüyor, size yönünüzü kaybettirmiş gibi hissediyor. Bir gün öyle, bir gün böyle davranıyor. Varken yok oluyor, yokken var oluyor. Hani siz bu insanın rengini, niyetini tam anlayamıyorsunuz. Ciddi değil çünkü. Çok ciddi değil bakın bu insan. Sizi belirsizlikte kasıtlı bir şekilde bırakıyor ki önünüzü göremeyin. Hani onsuz da yola devam edemeyin ama o da size bir gelecek vaat etmesin. Hatta, e, siz hayalinizden bahsedince belki de şey diyor olabilir. Ya düş görme ya. İşte hayal kurma, biz seninle zor. Veya işte ya biz evleneceğimiz vakte kadar o sen bunlarla uğraşma şimdi. Ya da hayal gücün çok çalışıyor maşallah falan. Hani bir şekilde sanki siz bu hayallerinizden bahsettiğiniz zaman bana kanma imajı veriyor bu insan size. Uyan, uyan, bu rüyadan uyan. Çünkü sizin, e, rüyalarınız var. Hatta geceleri görüyor olabilirsiniz bu insanla ilgili ve ay fazlarını veriyor burada. Gerçekten ay fazlarında, dolunay döneminde, yeni ay döneminde çok daha fazla aktif görüyor olabilirsiniz.
Emm, ama işte bu insanın belki de ihanet etmiş olma durumu olabilir size. Bu engelliyor olabilir. Çünkü siz bunu hak etmiyor olabilirsiniz. Yani birbirinize denk düşmeme var. Hani adalet terazisinde bile kefelerin ters gelmesi ya da yanlış durması. Anlatabiliyor muyum? Birbirine uygun bir çift olmama durumu. Çünkü burada bu kişinin bazı sinirsel rahatsızlıkları da olabilir, psikolojik rahatsızlıkları da olabilir, kendini maddi anlamda yeterince güçlü hissetmiyor olabilir veya sizden gerçekten eğitim anlamında, statü anlamında, e, ne bileyim her anlamda kendini düşük görüyor olabilir. Ya da bu insanın başka problemleri var. Psikolojik, sağlıkla alakalı. Belki e, hani cinsel tercihleriyle alakalı da belirsizliği olabilir. Mesela e, benim şimdi artık eşcinsel danışanlarım da var. Çok çünkü kişiye hani artık okuma yapıyoruz. Burada hani bu insanın mesela biseksüel olma durumu olabilir. Tam karar veremiyor olabilir. Cinsel kimliğiyle alakalı sorunları, sıkıntıları olabilir mesela. Hani her konuda yetersiz hissetme, sizinle bir gelecek konusunda yetersiz hissetme durumu söz konusu ve sizde zaten sürekli şey hissiyatı oluşturuyor. Ben emeklerimin karşılığını alamadım ya da ben ihanete uğradım ya da işte hiç benim düşündüğüm gibi olmadı. İşte evlilik de yapsanız tam anlamıyla bu sebeplerden dolayı, yani hiç düşündüğüm gibi olmadı ya da ben ihanete uğradım ya da emeğimin karşılığını alamadım deyip sekiz ay, iki sene içerisinde bitme durumu var. Ve burada bu kişinin birazcık da size nazaran vicdani yönden eksik olduğunu da veriyor. Yani, e, siz, sizin gibi bir fırsatı kaçıracak bu insan. Bakın siz bu insana göre bir fırsatsınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü burada güç kartını ters atması bu insan çok yoğun korku, umutsuzluk, çaresizlik, hatta buna bağlı strese bağlı hastalıklar yaşıyor. Ve, e, mümkün olan mutluluğu hayatında hiçbir zaman kazanamayacağına inanıyor. Aynı zamanda çok zayıf bir karaktere sahip size nazaran. Siz çok daha sadık, vicdani ve ahlaki etik değerleri yüksek bir seviyede olabilirsiniz. Bu kişi öyle değil. Ve burada, e, hani çok para hırsına kapılmış, çok zalim, çok dengesiz bir insandan bahsediyor aslında. Belki de bu insan sırf bu aşağılık kompleksleri yüzünden zengin birisini bulup evlenmek ya da işte güç evliliği yapmak, para için, kariyer için ya da kendi menfaati ve çıkarları uğruna uygun bir evlilik yapmak isteyecek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kendini burada bir şekilde bu kadar güçsüz bir Hisseden insan ispatlamak isteyecek. Bunu size karşı da yapabilir. O yüzden bu kişiye aslında dikkat etmeniz de gerekiyor. Ve ahlaki değerlerinin zayıflığı var, manevi değerlere karşı kayıtsız, umarsız. Hani bu yüzden de hiç sizi aldatsa bile tınlamıyor olabilir. Çünkü ona göre bu gayet normal olabilir mesela. Ee, hani bu kişiyle ı-ı, evleneceğiniz kişi değil, iyi ki de değil. Ee, bence şükredin yani. Hı. Evet, burada kadersel bir yol ayrımına girilecek. Ee, hani bu kişi kararsız çünkü ve sizi seçip seçmemek konusunda, hatta böyle belki de bazılarınıza yıllar sonra bir haber gelebilir. Ya ben seni seçmedim, pişman oldum. Ya da gidip başkasını seçebilir ama bu insanla aranızda karma var. Aslında bu kişi sizin karmik partneriniz de olabilir. Yani kadersel olarak karşınıza çıkacak, özellikle bu kararsızlığı yaşayacak ve size de bu belirsizliği yaşatacak. Ama sizin bundan almanız gereken bir mesaj var. Ya da bu kişi sayesinde nasıl bir insanla evlenmek istediğinizi ya da nasıl bir kriter koymanız gerektiğini anlayacaksınız. Bu kişi bakın bir melek peri, üstünde elinde zarf tutuyor. Yani size, e, sanki bazı şeylerin farkına varmanızı sağlayacak. Nasıl bir evlilik istiyorsunuz? Kiminle evlenmek istiyorsunuz? Nasıl bir partner olmalı? Nasıl olmamalıyı göstererek yapacak bunu. Evet, büyük bir enerji değişimi olacak aranızda sizin. Yine bir dolunay zamanını verdi. Sanki bu insanda ani değişimler gözlemleyeceksiniz. Sonrasında bazı skandallar ya da gizli kalmış açığa çıkacak sırlar olacak. Hani böyle işte aldatılma olduysa, yalanlar söylediyse bunların her biri sizin önünüze çıkabilir bir anda pat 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 diye. Ve siz burada sezgisel olarak da biliyorsunuz bazı şeylerin doğru olmadığını. O yüzden iyi düşün diyor. Ve burada da diyor ki kendini yeni alanlara aç, genişle. Kanatlarını aç ve uçmaya hazır ol. Senin için bir mesaj var ve ışığını parlat, dünyaya neden yapılmış olduğunu göster. Siz sanki bu kişiden çok daha büyüksünüz ve çok daha iyi şeylere layıksınız, iyi şeyleri hak ediyorsunuz. Ve bazılarınız için burada size yurt dışına çıkış, bulunduğunuz şehirden taşınma, daha büyük şehre geçme, ülke dışı, hani böyle hayat planları, hayat çizelgeleri de veriyor, bilginiz olsun. Evet, bu kişi pişman olacak bu arada. Bu kişi sanki bir başkasını seçecek bu arada. Topluluk kartını attı. E, hatta, e, tanıdığınız birini ya da yine aynı çevreden birini de seçebilir. Ama çok büyük de bir pişmanlık yaşayacak. Çünkü sizi sürekli hatırlayıp acaba hata mı yaptım, hatalı olan ben miydim ya da onu seçebilirdim düşüncesiyle geçmişi çok idealleştirecekmiş.
Evet, burada sizi çok özleyecek ve arzulayacak. Bakın o kadar anlamlı mesajlar verdi ki. Diyor ki kendini özgürleştir. Bu hayatının kontrolünü artık ele alma zamanın geldi kartı. Ve bu kişiden özgürleşmeniz gerektiğini, hayatınıza ruh eşinizi çağırmanız gerektiğini söylüyor. Sizin dualarınız, olumlamalarınız varsa görsel imgelemeleriniz, bunlar hep duyuluyor. Ve siz kendinize zaten ruh eşinizi çağırıyorsunuz şu anda. Evet, burada net bir şekilde ayrılık verdi. Bakın severken ayrılabilirsiniz siz. E, ama bu insan başkasına aşık oldum deyip sizinle arkadaşlığı sürdürmek isteyebilir. Ya da gerçekten başkasıyla evlenebilir ama yıllar sonra tekrar gelebilir, e, aranızdaki bağdan ötürü. Evet, burada sizi kıskanan bir insanın da dedikodularıyla ya da nazarıyla bu işi bozacağını verdi. Hatta en yakın arkadaş veriyor. Kime sırlarınızı açtığınıza çok dikkat edin. Sizin aşkınızı kıskanan bir insan da sizin çevrenizden sizi ayırabilir. Hatta bir arkadaşınız ayrılmanıza sebep olabilir ve, e, belki de burada hani diyor ki, e, sen, senin için kötü olmayacak bu durum. Sen daha çok, e, auran temizlenecek, kariyere odaklanacaksın, aşk için pek çok seçenek çıkacak karşına. Hatta ilk görüşte aşık olacağın birisi çıkacak. E, ama kendini birazcık yalnız kalmak isteyeceksin. Özellikle de Ekim-Kasım aylarına kadar bu durum gerçekleşebilir. Ve burada arkadaşların da sana çok destek olacak. Ama lütfen diyor dikkat et. Birisi seni kıskanıyor, dedikodular yapıyor ya da ikiniz arasına nazar ediyor ya da, e, zehirli bir insan bu kişi. Belki sizin partnerinizde gözü var. Arkadaşım dediğiniz insanlara bu desteği seçtiyseniz çok dikkat edin. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.